Hayırdır komutan?
Demir Bey, sizi başhekim Ümit Kahraman'ı öldürmeye teşebbüsten gözaltına alıyorum.
Ne diyorsun sen komutan?
Bizimle karakola geleceksiniz.
Bir dakika. Siz ne dediğinizin farkında mısınız?
Bir dakika komutan, bir yanlışlık var bu işte.
Demir Bey, lütfen.
Ben Ümit Kahraman'a dokunmadım bile. Kim şikayet etti beni? Kim? Kendi mi şikayet etti?
Demir ne şikayeti? Niye seni şikayet etsin?
Bilmiyorum Züleyha.
Ümit Hanım şu an komada. Hayati tehlikesi devam ediyor.
Komada mı? Komada mı? Komutanım. Komutanım, Demir'den niye şüphelendiniz? Ümit Hanım bizim aile dostumuz.
Züleyha Hanım, sabırlı olun. Eşinizin ifadesi alınacak. Suçsuzsa serbest bırakılır.
Ben bir Demir'le görüşebilir miyim?
Rica ediyorum daha fazla zorluk çıkarmayın. Savcı gelmeden eşinizi görmenize izin veremem.
2 dakika görüşeceğim. Lütfen, böyle bir şey yapmış olamaz. Lütfen sadece 2 dakika.
Lütfen oturun. Savcı Bey gelince görüştüreceğim sizi.
Oturun Demir Bey.
Savcı Bey, benim bu olayla hiçbir alakam yok.
Demir Bey, gecenin bu vakti birbirimizi yormayalım. Vakit kaybetmeden anlatın. Ümit Kahraman'ı neden öldürmeye çalıştınız?
Savcı Bey, ben kimseyi öldürmeye çalışmadım. Bu olayla hiçbir alakam yok diyorum size.
Şahit öyle söylemiyor ama. Ümit Hanım'ın evine gelen temizlikçi kadın sizi orada görmüş.
Evet doğru, oradaydım.
Çok öfkeliymişsiniz. Bağırıp çağırmışsınız.
Bu da doğru. Öfkeliydim, kızgındım. Hatta çok kızgındım.
Neden? Neden Demir Bey? Başhekim Hanım'ın evini basacak kadar neye sinirlendiniz?
Ümit Hanım eşimin samimi arkadaşıydı. Sık sık evimize gelip giderdi.
Buna mı sinirlendiniz? Evinize sık sık geliyor diye mi saldırdınız?
Savcı Bey, kimseye saldırmadım diyorum. Müsaade ederseniz anlatayım.
Fikret Fekeli ile aramızdaki husumeti bilmeyen yok Çukurova'da. Ümit Hanım'ın da Fikret Fekeli ile ta Almanya'da başlayan bir ilişkisi olduğunu, bu münasebetin burada da devam ettiğini öğrendim.
Bunu size kim söyledi?
Ali Rahmet Bey. Yeğeninin hareketlerinden şüphelenip onu takibe almış. Hatta bu mevzuyu da Almanya'ya gidip öğrenmiş.
Anladım. Evet, devam edin.
Benden bu kadar nefret eden, her fırsatta bana zarar vermeye çalışan bu adamla ilişkisi olduğunu öğrenince çok üzüldüm. Evimize girip çıkmasının çok masumane olmadığını, art niyetli olduğunu fark ettim. Fikret'le beraber bize zarar vermek için plan yapmışlar.
Peki o öfkeyle de evine mi gittiniz?
Konuşmak için gittim savcı bey. Benden, ailemden uzak olması gerektiğini, bize gelmemesi gerektiğini söyledim ona.
Demir Bey, yaraladınız mı?
Savcı bey, kimseyi yaralamadım diyorum.
Bakın, böyle bir şey varsa lütfen anlatın. Etrafa savrulmuş eşyaların hepsinde parmak iziniz bulun.
Bakın, öfkeyle bazı eşyaları yere atmış olabilirim. Ama Ümit Hanım'a elimi bile sürmedim. Ben oradan çıkarken gayet sağlıklıydı. Hatta peşimden koştu benimle konuşmaya. Durumu gayet iyiydi.
Ah, Demir, Demir.
Yasak bacım.
İzin ver de karımla konuşayım.
Hanımefendi yasak.
Sadece bir dakika komutan.
Tamam, bırakın. Bir dakikanız var.
Demir. Demir ne oldu? Ne oldu Demir? Nereden çıktı bu?
Bilmiyorum bir tanem, ben hiçbir şey yapmadım. Yemin ediyorum masumum.
Çok korkuyorum ben Demir.
Korkma, merak etme, hepsi geçecek. Merak etme.
Niye gittin sen Ümit'in evine? Demir, ne işin vardı orada?
Süre doldu.
Züleyha, ben oraya...
Götürün.
Bir dakika, biraz daha lütfen.
Elimden gelen bir şey yok, kusura bakmayın. Götürün.
Sen üzme kendini, çocuklarla ilgilen. Beni merak etme.
Demir, Demir niye gittin? Demir.
Savcı Bey sorunuzun cevabını aşağıda verecek.